Hani tanıdık.
Wolf Dog'da.
Tabii. Yani ister ya bana söyledi de ben hani bu evde bakamam. Bak attım bu arada ya. Ya şunlar çok iyi. Ben bakamam.
Allah belanı versin.
<laughs> Tıslamış. Sen bu oyunu oynatacaksın değil mi bana?
Evet. <chuckles>
Bunu gif yapın abi.
Bir dakika, sana burada bit atmışlar ama.
Bu bit korkutucu zaten, oyunun değil ya.
Ha.
Ya sen bit sesini böyle mi yaptın özel?
<laughs> Öyle yapmış yapacak.
Ha, onun eklentisi var. Eklentiden istediği sesi gönderebiliyor sana.
Oo, ulan korku oyunu oynarken yapalım lan hepimiz.
Bence kesin yap abi. Sana zaten önceden de söyledim. Herkes, zaten buradaki herkese söyledim. En güzel şey ya.
Bunu Burçay da bayağı iyi kasmış. <laughs> Ya insan nasıl böyle korkabilir?